Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılın son ayı Aralık ayı, 2023 Aralık ayının tarot ve kahve öngörülerini yapacağız. Ama öncesinde Kasım ayı kuramızı ve çekiliş sonucumuzu açıklayalım. Berna Ahmedova ve Ceyhan Çentik. Sizleri tebrik ediyorum. Bir hafta içinde bana WhatsApp'tan ulaşın. Yeni çekilişimize katılmak için öncelikle kanalıma abone oluyorsunuz. Abonelikler ücretsizdir. Sonrasında izlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız ve beğeni yapmanız yeterlidir. Bunun dışında yeni yıl itibariyle sadece kanal abonelerine özel video çekimlerimiz olacak. Onun için şimdiden abone olun diyorum size. Yurt içi veya yurt dışından kişisel özel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan başvurabilirsiniz. Telefon numaram izlediğiniz videonun altında bulunuyor. Aynı zamanda Instagram sayfamda ve YouTube sayfamda da mevcuttur. Şimdi 2023 Aralık ayı Yay burcu, Ay ve Güneş burcu Yay olanlar, yükselen burcu Yay olanlar. Sizlerle devam ediyorum. Öncelikle Yay burcu üzerinizde bir ağırlık var. Şu an fincanınız o kadar ağır ki. Sanki böyle birçoğunuz farklı sıkıntılı enerjiler barındırıyormuş gibi ruhunda, bedeninde böyle bir hissettim. Hemen bir telefon alacaksınız. Aldığınız telefon kendi ailenizden, kan bağınızdan birileri arayacak, sizi bir haber verecek ama verilen haber sanki çok böyle hoşunuza gitmeyebilir. Ama bu haber, verilen haber size uzaktaki birileriyle alakalı bir haber olduğu için sanki çok da fazla önemsemeyip arka edebilirsiniz. Yay burçları birazcık evliliklerde ve ikili ilişkilerde sıkıntı görüyorum. Zıtlaşmalar görüyorum. Yani sen de ben de birbirinizden beklentinin çok olması veya herhangi bir şey için böyle beklenti içinde olmanız gibi bir durum. Sanki bazılarınız her şeyi bırakmış gibi ama bazılarınız zorluyor gibi gözüküyor. Ama bu her iki şekilde de ilişkilerde ve evliliklerde böyle birazcık terazinin şaşmasıyla alakalı bazı durumlar söz konusu. Ama toparlayacağınızı da söyleyebilirim. Çünkü her iki tarafı da aydınlık. Yani böyle bir çıkmaza girme ama sonrasında toparlama gibi bir durum söz konusu gözüküyor. Bir uğraştığınız şey her neyse, bir proje, yeni bir iş, bilemiyorum artık. Ama her iki tarafında da aydınlanma yaşayacaksınız. Yani ortada kalıp sanki nasıl olur ne olur gibi bir düşünceye girdiyseniz veya buna yeni başlıyorsanız emin olun sonrasında her iki taraftan da aydınlanma yaşayacaksınız. Beklediğinizden sanki çok daha iyi böyle bazı gelişmeler olacak diyebilirim. İlerleyen günlerde birileriyle sıkışabilirsiniz, tokalaşabilirsiniz. Bu bir iş anlaşması olabilir.
Bir ortaklık olabilir, bir yolla alakalı bir karar verme olabilir. Yoldan gelen bir insanla da görüşme olabilir ama tamamen temiz gözüküyor. Bakın yollarınız var. Hem şehirler arası yollarınız var hem de yurt dışı yollarınız, haberleşmeleriniz, görüşmeleriniz, buna dair konular var burada. Resmi bir yere gidebilirsiniz. Evrak ve belgelerle alakalı. Birazcık size sıkıntı yaratabilir. Ya ihmal ettiniz ya unuttunuz ya da bir sıkıntılı evrağınız var. Bunun için de bir haberleşim yapacaksınız. Yani önce telefon konuşması ama sonrasında sanki o evrakla belgeyle alakalı da bir yere gidebilirsiniz. Ama halledeceğiniz bir şey gibi gözüküyor. Dolar işaretleri var burada. Olmaz diye düşündüğünüz bir konuya sanki böyle sıkıntıyla karalamışsınız. Şimdi o karaladığınız sıkıntıyı sanki tekrar yazıp tik atacaksınız. Oldu diye düşüneceksiniz. Parayla alakalı sıkışıklıklar, parayla alakalı gerçekten sanki gece gündüz düşündüğünüz bazı şeyler, bir şeyleri kısıtlamaya geçmişsiniz. Bu sıkıntıyı sanki birkaç aydır yaşıyorsunuz. Ama şimdiden sonrası yavaş yavaş bir rahatlama dönemine girecek diyebilirim. Burada bir reis yazısı var. Reis yazısının hemen altında Kars, o kadar belirgin Kars yazıyor ki. Kars'a da selam olsun buradan. Hem Kars yazısı var hem Çankırı. Çankırı, evet. Bilemiyorum sizler için ne ifade ediyor ama buralardan bir haber bekliyorsanız, buralarda yaşayıp veya buralarda bir akrabanız varsa, bir konunun içindeyseniz bir aydınlanma yaşanacak. Onu söyleyebilirim size çünkü çok temiz çıkmış. Reis yazısı da çok güzel çıkmış. Sanki böyle üç aşamalı kademeli gidecek bir şey ama her birinde ayrı aydınlık var diyebilirim. Eksik olan bazı şeyleriniz var. Eksik olan bazı şeyleri sanki tamamlamanız gerekiyor ama bütçeyle alakalı da yaşadığınız sıkıntıdan dolayı erteleme var. Yani şu 1-2 ay içinde geçtiğimiz 3 aydan mesela biraz daha toparlayacaksınız diyebilirim. Ama aldığınız bazı kararlar, doğru mu yanlış mı arasında kaldığınız bazı kararlar var. O bazı kararları tekrar tekrar bence sorgudan geçirin. Özellikle 7. aydan sonrası, yani Temmuz ayından bahsediyorum. Temmuz ayında aldığınız bir karar ve geçtiğiniz hareket sizin sanki hayatınızdaki bazı olanaklarınızı kısıtlamış gibi gözüküyor. Şurada şöyle bir konu var. Bakın.
Böyle heybetli, ciddi anlamda güçlü bir insan. Bu insandan destek almak, bu insanla bir görüşme sağlama gibi veyahut da sizin gözünüzde çok büyüttüğünüz, çok önemli bir insan veya o insanla görüşürken veya konuşurken kendinizi tedirgin hissetmeniz gibi. Çünkü burada bir kaygı bozukluğu ve tedirginliğiniz var. Bir devlet büyüğü de olabilir bu. Yani her yönlüsünü anlatıyorum. Ama çekindiğiniz bir konu. Bu bir sunum da olabilir. İşte öğrenciyseniz mesela böyle çıkıp bir sunum yapmak da olabilir. Veya işte bir konferans vermek olabilir. Bir eğitimle alakalı konu ama sanki korktuğunuz ve gözünüzde büyüttüğünüz bir insan gibi geldi bana. Hiç öyle düşünmeyin, çok aydınlık. Hani her neyse konunuz temiz gözüküyor, aydınlık gözüküyor. Ne heyecana ne kaygıya gerek yok diyebilirim size. İki ayrı yere gideceksiniz. İkisi de sanki böyle banka gibi, böyle devlet kapısı gibi, böyle bekleme, sıra, gişe gibi böyle bekleyeceğiniz bir yer. Ama bir L harfi çıkmış. O L harfiyle alakalı bir de G harfi çıkmış. Ferahlı bir haber alarak çıkacaksınız oradan. Temiz gözüküyor. Evet, bir yerlere gideceksiniz. Sanki böyle bu hafta içi ayarladığınız iki ayrı yer kafanızda planını yapmışsınız. İki ayrı haneye gideceğinizi söyleyebilirim ama niyeyse her ikisine de sanki içinizden gitmek istemiyorsunuz da gitmeniz gerekiyormuş gibi. Birazcık böyle bedensel yorgunluk ve kırgınlık görüyorum sizde. Halsizlik, bitkinlik, bazı yeme bozuklukları olan yay burçları var. Yani ya yememe, ya çok yeme, ya düzensiz yeme. Ama sanki böyle bir düzeniniz şaşırmış gibi gözüküyor bazı yayların. Evet, burada böyle bir iş değişikliği veya yaptığınız işin yanına bir şeyi eklemek gibi, bir şeylerin başında bir şeylerle uğraşmak gibi ama sanki yapmış olduğunuz, şu an devam eden şeyin dışında bir konu gibi gözüküyor. Bu ikinci bir iş de olabilir. Bir hobiniz de olabilir ama birazcık sanki uğraşacaksınız gibi gözüküyor. Ya karar vermekte ya da bu işin başına geçtikten sonra uğraşmak sizi birazcık yorabilir sevgili yaylar. Evet, yolculuk var. Gitmek istediğiniz bir yeri iptal etmekle alakalı veya şimdilik arka plan almakla alakalı bir durum var.
F harfi, A harfi, N harfi, U. Aslında burada Nur veya Nuray, her ikisi de olabilir. Bazı isimler var. Yani şu an sizin kafanızı en çok meşgul eden konunun ben sanki yaşadığınız her şeyin parayla alakalı, bütçeyle alakalı bir çıkmaza girdiğini birçok yayda söyleyebilirim. Tabii ki bu şekilde olmayanlar da vardır ama sanki çoğunluk şu dönem ciddi anlamda maddiyat ve parayla alakalı, bütçeyle, gelir gider dengesiyle alakalı yaşanan sorunları gösteriyor. Bundan dolayı da sanki yaşadığınız bazı konular, ertelediğiniz bazı konular sürekli önünüze geliyor diyebilirim. Bu ay birazcık kemerleri sıkıp birazcık daha kendinizi rahatlatmanız gerekiyor bir şekilde. Yani böyle bazen insanlar sıkıştığı vakit içinde bulunduğu durumda bırakıp gitmek ister. Her şeyi arkasına bırakıp gitmek ister. Siz de böyle bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Benim hayalim bu değildi veya amacım bu değildi ama böyle oldu. Şimdi bırakıp gidiyorum. Hayır. Bakın hem burada korunuyorsunuz hem burada başlangıcınız var. Kesinlikle böyle bir şeye girmeyin. Sadece diyor ki birazcık sabır gerekiyor. Sabır, sizde birazcık az hareketli bir burçsunuz. Sabrederseniz diyor kesinlikle sizinle alakalı yeni başlangıçlar, sizinle alakalı konular çok çok güzel olacak. Birazcık sabredin. Evet bakın aynı şeyi burada da söyledi. Eğer diyor sabrederseniz ailecek sevinme, ortaklık, bir iş konusu sizinle alakalı çok çok güzel durumlar yaşanacak. Ama diyor şu dönem her şeyin hemen olmasını beklemeyin. Birazcık sabrederseniz diyor kendiliğinden olacak, kendiliğinden açılacak. Bu düşündüğünüz yeni başlangıç sizin için olumlu sonuçlanacak diyor sevgili yay burçları. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Evet sevgili Oğlak burçları, sizlerle devam ediyoruz. Ay ve Güneş burcu Oğlak olanlar, yükselen burcu Oğlak olanlar 2023 Aralık ayı öngörülerimiz. Evet Yay burcu, bu kafandaki şey, pardon Oğlak burcu, kafandakiler nedir böyle? Kurmuşsun, koymuşsun, kurmuşsun, koymuşsun. Ya bir işe kalkışıyorsunuz ya yaptığınız bir işi sıralamaya sokmuşsunuz. Sanki önce bu sonra bu. Yani öyle bir düzen yapmışsınız ki böyle tamamlayacağınız bazı şeyleri sanki sıraya koymuşsunuz. Ve bunun devam eden bir süreci var. Sanki böyle şu dönem bir ara vermişsiniz ama bu ara verme sıkıntılı bir ara verme değil. Yani aydınlık, temiz gözüküyor.
İlerleyen günlerde partnerden veya eşinizden böyle bir haber alacaksınız. Aldığınız haber sanki bir hukuki bir haber olabilir. Yani bir mahkeme olabilir, devletle alakalı devam eden bir evrak, belge takibi olabilir. Her neyse böyle birazcık karışık bir haber alacaksınız. Bu aile içindeki birilerden de olabilir. Yani eş veya partnerin dışında. Bunun dışında OĞLAK burcu dişle alakalı sorun yaşayanların olabileceğini görüyorum. Bazı şeyleri içinize atmışsınız, içinizde yaşıyorsunuz. Sanki bunun kimsenin bu konudan haberi yok. Kendi kendinize yaşayıp kendi kendinize bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Bunu da sizi çok yorduğunu, paylaşmadığınız için sadece sizde kaldığını görüyorum. Ama kısa bir süreç sonra bir rahatlama yaşayacaksınız. Özellikle beklediğiniz, son 30-35 gündür beklediğiniz bir parayı alamamanız, beklediğiniz bir paranın size gelmemesiyle alakalı bütçenizde ciddi bir sıkıntı yaşadığınızı söyleyebilirim. Maddiyat anlamında zaten birkaç aydır da toparlayamadığınız bir türlü. Yani yarım yanlış, eksik, gedik toparlamaya çalıştığınız bir süreç ama bir türlü toparlayamadığınızda bu beklediğiniz paranın size gelmesi artı bir para daha size gelmesiyle sanki 3 şeyi böyle birden halledebilirsiniz. 3 konu sizin için önemli olan. Bu da birazcık rahatlamanızı sağlayacak diyebilirim. Bir hamilelik haberi, yeni bir bebek haberi duyabilirsiniz ama bu haber böyle sevinçli bir haber, ferahlı bir haber gibi gözüküyor. Birileriyle bir araya geleceksiniz, el sıkışacaksınız. Yoldan gelen birileri var. Onlarla böyle bir el sıkışacaksınız. Sanki hep beraber gideceğiniz bir yer, arabayla gidip geleceğiniz böyle birkaç tane yol mevcut gözüküyor. <clears throat> Bir yolla alakalı, bir yere gidip gelmeyle alakalı eşinizle veya partnerinizle bir anlaşmazlık yaşayacaksınız. Burada böyle bir sıkıntılı durum var diyebilirim. Bir kadına öfkeleneceksiniz. Bir kadın canınızı çok sıkacak ama bu ne eş ne de partner. Ailenizden birileri olabilir, yakın çevrenizden biri olabilir ama bir kadına çok sinirlenip arkanızı döneceksiniz. Zaten bu kadına sanki geçmişte böyle bir yaşadığınız konudan dolayı bir sıkıntınız var. Ama sanki onu yeniden ortaya çıkması veya yeniden karşılaşmak gibi öfkeli olduğunuz bir kadınla yüz yüze gelme durumunuz söz konusu olabilir. S ile başlayan bir isim var. Sanki Süha gibi duruyor.
Böyle tepelerin, dağların böyle sanki ova gibi, bayır gibi böyle bir yer görüyorum. Orayla alakalı böyle bir konu gündeme gelebilir. 4 gün içerisinde veya ayın 4'ünde alacağınız bir haber. Bununla alakalı yapacağınız bazı konular. Hemen sanki böyle bir harekete geçeceğiniz bazı konular, bir durum var. Bunun dışında böyle bir miras gibi hisse, pay, bir şeyin satılması veya alınması ile alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Kan bağınız bir insan tarafından. Fakat aralığın 10'una kadar herhangi bir şey alıp satmayın. Yani bu ay çıkana kadar tamam ama bu aydan sonra aralığın 10'una kadar veya aralığın 10'undan ocağın 10'una kadar da olabilir. Bir şeyleri alıp alım satım yapmak veya imza atmak. Yani çok dikkat edin bu konulara. Çocuklarla alakalı böyle bir konuyu kafanıza takmışsınız. Çocuklarınızdan biriyle alakalı böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama siz bir şeyler yapmaya çalışıp da sizin bunu yapmaya çalıştığınız çocuğunuzla aynı fikirde olmamak gibi bir durumunuz var. Bu da sizi ciddi anlamda sinirlendirebilir. Son zamanlarda sanki böyle her şeyden, herkesten kendinizi bir kenara çekmişsiniz. Kendi kabuğunuzdasınız. Birazcık böyle inziva durumları sizde de mevcut gibi gözüküyor. Aslında burçların genelinde birkaç burçta da aynı şeyi gördüm. Sizde de böyle bir durum var. Yani ne kimseye göreyim, ne kimseye gideyim gibi, kendi halinizde kalmak gibi durumlar var. Evet, bir mahkemeyle haber, bir para gelecek size. Çok büyük bir para değil, küçük bir para. Sanki böyle aslında sevineceğiniz bir para değil. Sanki bu zaten sizden çıkmış, almaya çalıştığınızda geri dönmeye çalışan bir para gibi gözüküyor. 3 tane yolunuz var. 3 ayrı yola gideceksiniz. Adının içinde Z harfi olan bir insanla bir görüşme yapacaksınız. Bunun dışında burada bir kısa yol var. O kısa yolla alakalı ayın 12'sinde veya 17'sinde sanki böyle çevrenizdeki birileriyle bir yere gitmeye kalkabilirsiniz. Fakat bu yol sizin için sıkıntı olabilir. Ebeveynleriniz için sıkıntı olabilir. Yani burada bir habersiz gideceğiniz bir yolda olabilir. Veya farklı bir yer söyleyip gideceğiniz bir yol olabilir. Ama bakın bu yolda sıkıntı var. Çok çok dikkat edin. Mahmut veya Mehmet. Evet, Mehmet. Hatta soyadının içinde de S ve A var diyebilirim size. Bir haber alacaksınız. Kısa bir yoldan ferahlı bir haber alacaksınız. Bu bir görüşme de olabilir. Bir yola gidip gelme de olabilir. Ama böyle güzel bir haberleşme var burada.
Birazcık sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bir böyle şeyiniz var, kırgınlığınız var. Birazcık kendinizi dinliyorsunuz. Aslında sanki vücudunuzdan aldığınız bazı sinyaller ama doktora gitmemek gibi, önemsememek gibi de böyle bir durumun içine girmişsiniz. Sanki kendinizi tartıyor, ölçüyor gibi gözüküyorsunuz sevgili oğlaklar. Eğer eğitim görüyorsanız, öğrenciyseniz veyahut da bir proje işte sunmuş olabilirsiniz. Dönüş bekliyorsunuzdur. Sanki kaygı duyduğunuz, korktuğunuz veya arada kaldığınız bir konuda ferahlı bir haber alacaksınız. Temiz gözüküyor ama bir de tam tersini düşünün. Daha iyi düşündüğünüzden birazcık daha sıkıntılı bir sonuç da alabilirsiniz. Evet, sizde böyle çok hızlı gelecek bir haber var böyle, yani inanın uçak hızıyla sanki gelecek bir haber. O haberden sonra böyle hemen bir telefonlaşma, birileriyle bir araya gelme, irtibat kurma, sanki ortak bir yol belirleyip o yola gitmekle alakalı bir durum var burada. Sizin çok sıkıntı yapacağınız bir şey değil. Öyle söyleyeyim. Bakın şurada size kocaman bir göz gösteriyorum. Aslında hanenizde ve üzerinizde çok büyük göz var. Erkekseniz de bayan gözü, kadınsanız da bayan gözü. Hem de böyle iri, beyazı böyle çok daha hafif dışarıda ve beyazı daha fazla, siyahı daha, yani daha küçük, böyle biraz dışında bir göz ama gerçekten sizi çok etkileyen, aşağı çeken, birazcık agresif, sinirli olmanızda sanki etkileyen bir durum gibi gözüküyor. Ama bir kadının ciddi anlamda nazarı, gözü, ağırlığı mevcut gözüküyor sevgili oğlaklar. Böyle bir karı kocayla sanki bir araya geleceksiniz. Bunlar çocuklu birileri. Evet. Bu sanki bir araya geldiğiniz insanların içinde de sanki kadının bir rahatsızlığı, bayanın bir rahatsızlığı olabilir. Veya duyup ona gidebilirsiniz ama böyle bir problem yaşayan, çocukları olan bir aile var burada. Bunlardan da bir haberdar olacaksınız.
Evet Oğlak burçları. Birazcık aşka, eşe arkanızı dönmüşsünüz, ilişkilere. Dediğim gibi birazcık kabuğunuza çekilme, birazcık kendinizi dinleme. Paylaşmadığınız duyguları içinizde yaşamakla alakalı bazı konular. Bu arada sevgili Oğlak burçları, siz mi ihanet ediyorsunuz, size mi ihanet ediliyor bilemiyorum. Ama böyle bir arada kalmak gibi. Oo. Evet Oğlak burçları, özellikle ikili ilişkilerinizde dikkat edin. Sakladığınız, gizlediğiniz her ne varsa. İlişki anlamında ortaya çıkabilir bir sır ama bu böyle birazcık ilişkilere dayalı, karı koca ilişkilerine dayalı bir konuda olabilir, sevgiliniz de olabilir, bilemiyorum ama bir kandırılma veya ya siz kandırılıyorsunuz ya siz kandırıyorsunuz. Dediğim gibi böyle ikili ilişkilere, özellikle üçüncü şahıslara çok çok dikkat edin. Sevgili Oğlak burçları. Efendim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.